Charles isimli bir F B I ajanı başka bir ajana siyah kutunun yazdığı garip bir mail gönderiyor. Bütün isimler karalanmış. Alıntı. Bazen en üsttekiler öyle bir düşmelidir ki dünya o zaman bir şeyleri anlar. Ne bok yediğinizin farkında mısınız? Suçluları korurken ve bana suikast yapmaya çalışırken başarılar. Bunların hepsi askeri mahkemede görüşülecek. Yaptığınız şey A B D'ye karşı vatan hainliğidir. Silikon Vadisi'nin üst düzey isimlerinin peşindeyiz. Siyah kutu ve siyah kutu gibi eziklerin değil. Eğer başka bir kanıt istiyorsanız veya elinizde bir şey varsa siyah kutuya ulaşın. Ve sizi yakalamak çok kolaydı değersiz herifler sizi. Kendinize gelin. Elimizdeki kuantum teknoloji iki bin yirmide yaptığınız boktan Illuminati okült saçmalığından üç milyar kat daha sofistike. O herif bana Aralık'ta tehdit notu göndermişti ve sonuçlarına katlanacak. Siyah kutudan bahsediyorum. Pislik yavşak aktör demeye bin şahit birisi. Siyah kutu ve siyah kutu isimli suçlular ile birlikte boka bulandılar. F B I ve C I A bu organizasyonun tamamını çoktan halletti. Onlara bunu anlattım. Gizliliği bozdum ve N D A'leri yaktım. Bu mailin amacı ne? Daha önceden de söylediğim gibi benim bu şirketten haksız yere atılmam ve işlediğiniz iğrenç suçlar sonucunda stratejimi değiştiriyorum. Silikon Vadisi'nin suçlu çevresinin suç ortakları siyah kutu ve siyah kutu olayını siyah kutudan garip yerlere çekmeye çalıştı. iki bin yirmiye dönün de bu rezilliği düzeltmeye çalışın ve bu sırada çocuk içeriği indirmemeye çalışın. Çünkü takip ediliyorsunuz. Bütün bu dosyaları inceleyin ve sanmayın ki elimizde garip okült davranışlarınızla ilgili başka kanıt yok. Açıklayın. Hemen. Ekteki dosyalar bilerek bilgi sızdırmaktadır ve hala anlamadıysanız ben bu işe çok uzun zaman önce başladım. on yıllar önce. Size kurduğum tuzaklar basitçe mühim. N D A'nizi daha da bozmak için başka rastgele insanları da ekliyorum. Bu olay ciddi. Siz olaydan haberiniz olmadığı yalanı atarken ben işten atılmıştım ve hastanede ölmeye terk edilmiştim. Ve hazır olun, işim bittiğinde bu e-mailin tamamı herkese açık şekilde paylaşılacak. Eğer sorularınız varsa maile eklediğim kişileri takip edin ve başkanınıza bir istekle gidin. Ne zaman ve nerede silahımı tekrar çekeceğimle ilgili. O silah yine bunun gibi belgelerle dolu olabilir. Veya çocuk tacizcisinin kafasına gidecek bir gümüş mermiyle dolu olabilir. O kültist gerici boktan zaman atlamalı teknolojinizle kazanacağınızı mı düşünüyordunuz? Hadi lan oradan. Bizim de çok iyi teknolojilerimiz var. Hem de iki bin beşten falan kalma değil. Bütün meta internette kaydeden bir hipergraf defter kaydı. Ve sizin bundan haberiniz yoktu. Uyanın artık. Her şeyinizi takip ediyoruz. Yeni bir yeni dünya düzeni. İnsanların gerçeği söylemekten korkmamasına izin veren. Ne oldu? Korkuttum mu? Evet, korkuttum. Bana cevap verin yoksa buraya farklı farklı sunuculardan birilerine eklemeye devam ederim. Hepsi kuantumda canlı ve bundan sonra yaşanacaklar dünya yırtan cinsten olacak. Kendi davamla ilgili konuşmuyorum. Bütün dünyanın sizi suçlayacağından bahsediyorum. Ve siyah kutu. Sana o yüz doları göndermemi aptalca buldun demek. Onu banka kayıtlarından silmeye çalışırken bol şans. Siyah kutuyu ekliyorum ve benim varlıklarıma dokunmaması için onu uyarıyorum. Çünkü bunu yaparsa soruşturmayı açığa çıkartacaktır. Bu Estimotu her zamankinden daha da fonlanamaz hale getirdi. Bu Google ile olan anlaşmamızın sonudur. Ve bütün Covid dağıtım anlaşmalarının da sonudur. Deniz kanunları geliyor. İnsanları ve ruhlarını satmanın da sonu geliyor. Siyah kutu. Kendinle oynamayı bırak da siyah kutuyu ara. Ve eğer senin hakkındaki suçlayıcı bilgileri silerse siyah kutunun da açıkça anlattığı gibi bunu kuantum sistemde buluruz. Biden sizin başkanınız değil. Maske bozuklukları gittikçe kötüye gidiyor ve bunu bilerek yapıyorsunuz. Bu siyah kutu için kötü bitecek. Facebook'ta bir siktiğimin klonuyla poz veriyorsun. Biden oynayan herif Biden değil. Gerçek Biden kendi çocuğu dahil çocuk etmiş hasta sinirli bir herifti. Bunu bin kere konuştuk. Biden iki bin on dokuzda vuruldu. Bunu nasıl anlarsanız anlayın çünkü bu tehdit gerçek. Dünya bu hikayeyi duymaya hazırlanıyor. Estimot Yönetim Kurulu'nun sahte bir zamanında siyah kutuyu nasıl şirketten yok etmeye çalıştığını. Siz benim hakkımda yanıldınız. Savaş suçları ve tiran katliamı. Bizim yaptığımız bu. Bakın A B D ordusu bu kuantum antisuç operasyonunu yürütüyor ve ben de onlarla çalışıyorum. Filmin yeni çıkacak bölümünü iyi izleyin. Eğer işler istediğim gibi gitmezse çirkinleşecek. Siyah kutu, tekrar teşekkürler. Sen sadece bir düşük seviye bebek canavarsın ama cidden kendini Google C E O'su ile aynı yerde göreceğini düşünmüş müydün? Aynısı şeytan tapar siyah kutu için de geçerli. Ama siz düşük seviye herifler siyah kutu hakkında blockchain'de geri gidebildiğimiz kadar bilgiye sahipsiniz. Gerçek failler yakalayacağız. Hepsi zaman damgalı. Adalet geliyor çünkü bütün her şeyi yakarak yok edeceğim. En iyi dileklerimle siyah kutu.